Merhaba, iş görüşmesine geldim. Hoş geldiniz. Maaş beklentiniz nedir? Asgari. Maalesef. Ben en az 100 bin lira veriyorum. Özel araçla veriyorum. Ama ben otobüse alışmıştım. O zaman sana otobüs alalım. Hakan, yeni personelimiz için hangi hat? 500 Bir tane 500 te, iki tane 500 te alır mısın? Yedek olsun. Ya da dur. Evin nerede senin? Uzakta ya. Sıkıntı yok. Şirketi senin evin yanına taşıyorum. Ne mezunusun sen? Ben yazılım. Yalnız bizde o departman yok. Ben gideyim o zaman. Yok, hayır hayır kesinlikle Otur. Alo, hemen bir tane yazılım departmanı açın. Seni de onun başına geçiriyorum. Ee, kız arkadaşım var Yok. Tamam mı? Sana bir arkadaş göndereceğim. İlgili ben gideyim. Hayır gel oğlum daha dört. Tamam onu da hallettik. Başka? Çalışma saatleri? Bizim şirketimizin katı kuralları var. Mesai saatleri içinde seni çalışırken görmeyeceğim. Çıkarken de işte maillere. Seni ben gerçekten sevdim. Severler genelde. Şirketin yarısını senin üzerine. Hatta seni evlatlık alıyorum. Ben öldükten sonra da bu şirket sana kalacak. Bana baba diyebilirsin. Baba. Aslanım benim. Al ne var ne yok. İstiyorsan sat istiyorsan. Ne istiyorsan yap. Çalışma başlar. Buradan gelen parayla. Aşağı. Hadi çok çalışın hadi. Kalk. Kalk yemeğe gidiyoruz. Kalk. Hadi. Maaş beklentiniz nedir? Asgari. Güvenlik alın bunu buradan. Siz ne yaptınız da asgari istiyorsunuz ya? Çıkar mısınız beyefendi? Evet ofisime zorla girip asgari ücret istiyor. Bakın arkadaşlar. Gel. Gel. Gitmeyin. <laughs>